Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye, Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisiyim. İntern doktorum. Bu videoda size iki bin yirmi altı Y K S için yapılması gerekenler, gerekli tüyolar, sıfırdan nasıl çalışılır, neler yapılırsa iyi dereceler elde edilir, bu konular hakkında konuşacağız. Şunu söyleyebilirim ki iki bin yirmi altı Y K S için önünüzde hala uzun bir süre var. Güzel, verimli ve, e, sakin şekilde çalışıldığında çok güzel dereceler elde edileceğini düşünüyorum. E, herhangi bir hedef için olabilir bu arada. Sadece tıp fakültesi kazanmak ya da, e, iyi yüksek şey için. Herkesin belli bir sıralama hedefi vardır. Bu atıyorum kimi için beş bindir, kimi için on bindir, kimi için ilk yüz bindir. E, hepinize, hepinize hitap edecek bir video olacak bu. İyi bir derece yapmak için her gün verimli ve düzenli şekilde belli bir saat bazal, e, çalışma saati oturtmanız gerekiyor ve bu çalıştığınız saatler çok yüksek olup verimsiz olmak yerine daha az ve, e, daha verimli olabilir bana kalırsa, özellikle şu dönemlerde. Çünkü eğer aranızda on ikinci sınıflar veya dershaneye gidenler varsa, e, gününüzün belli saatleri zaten buralarda geçiyor. O yüzden çok da çalışacak bir vakit kalmıyor. Eğer mezunsanız, kendinize vakit ayırabiliyorsanız tabii ki yüksek saatler görmeniz sizin için çok iyi olur. Ama, e, on ikinci sınıfsanız ve dershane ile beraber ilerliyorsanız, e, böyle durumlarda ben olsam günde en az bir dört, yani üç dört diyelim ama dört beş güzel olur. Bazal bir saat oturtup bu saatin altına düşmeden verimli şekilde o gün neler işlediyseniz onları tekrar edip onların üzerinden soru çözüp ya da, e, mezunsanız programınızda belli olan konuların üzerine çalışmalarınızı yapıp sorularınızı çözerseniz çok güzel, verimli bir şekilde, sistematik bir şekilde devam edebilirsiniz. Tabii ki de ara, arada offlarınız olacak, arada dinlenmeleriniz olacak. Bunlar çok normal ama, e, bence Y K S'yi kazanmanın temel, e, böyle altın noktası şu: düzenli, verimli çalışmak. Yani bir gün mesela sekiz on saat çalışıp bir gün bir saat çalışmak değil. Ortalama beş altı saat çalışmak her gün ideal. Ben başarılı insanların hep bunu yaptığını görüyorum. Eğer sıfırdan başlıyorsanız öncelikle bir T Y T denemesi çözebilirsiniz. T Y T'niz ne durumda? dokuz onunuz nasıl geçmiş? Neler hatırlıyorsunuz? Veya A Y T'ye başlayacaksınız. İlk başta bir bu sizin, e, başlama noktanız olur. En azından kaçlarda olduğunuzu görürsünüz. Yani erken demeyin bence, deneme çözmenin zamanı yok. Biz mesela şu an T U S çalışıyoruz ve T U S'ta ben bitirmediğim yüzlerce konu var, çalışmadığım dersler var ama, e, deneme çözmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, yani sürekli değil ama en azından neler, neler yapıyorum, kaçlardayım falan diye. Bu bence güzel bir yöntem oluyor çünkü gelişiminizi denemeler üzerinden çok net görebiliyorsunuz. Bu sizi gazlıyor bir noktada. Öyle çok fazla denemeden bahsetmiyorum. Bir tane çözüp sonrasında işte eksik konular, hem kendiniz hem denemede gördüğünüz konular üzerine çalışmalar yapıp zamanla zaten bu denemeler, tekrarlar artacak, daha hızlı olacak ama basamaklarını yavaş yavaş oluşturabilirsiniz. Kaynaklar konusunda kafanız karışık olabilir. Benim fikrim şöyle, ben kendi senemde de öyle yapmıştım. Bizim senemizde Y K S'ye yeni güncel böyle sistemli değişik sorular gelmişti.
Ee, piyasaya çıkan herhangi bir yayını güzelce inceleyin. Yani sınava hitap eden, yavaş yavaş zaten bunun bilincine vararak o kaynağın iyi olup olmadığını anlayacaksınız. Bazı at yapmış, ün yapmış e, yayınlar da var. Bunlarla ilgili de bir tane kaynak videom var. İsterseniz bir ona da bakabilirsiniz. E, kaynaktan ziyade tabii ki doğru kaynak da önemli. Ama kendiniz araştırdığınızda ve piyasada adı bilinen kaynaklar üzerinde çalışırsanız çok da bir e, hani tamamen çalışmaya bağlı olduğunu anlayacaksınız. Kaynak belli bir noktaya kadar insana yardımcı olabiliyor. Kendinize uyan çalışma tekniğini bulabilirsiniz. Kimi insan birkaç saat çalışıp odaklı şekilde çalışıp uzun ara verince güzel, verimli geçtiğini söyler. Kimi de ben Pomodoro benzeri tekniklerle yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara ya da bir saat çalışma, on beş dakika ara şeklinde güzel çalışmalar sergileyebilir. Bunda size hitap eden yöntemi bulup ona göre çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Ben yerine göre bazen uzun süreler çalışıp uzun aralar verip bazen de daha kısa süre çalışıp daha az ara vererek çalışmalarıma devam ediyorum ve hani çalışmak artık bizim için bir monoton bir şey oldu. Yani sürekli devamlı çalışmak gerekiyor maalesef. Maalesef demeyeyim, aslında çok güzel bir şey bence. Sürekli çalışmak, sürekli zihnin aktif kalması, bir şeyler öğrenmek bence her insanın yapması gereken şeyler. Özellikle telefon çok dikkat dağıtıcı olabiliyor. Bana kalırsa ders çalıştığınız zaman da ya birine ya da odanızdan, masanızdan daha uzak bir yere telefonunuzu koyun. Bu sizin dikkat sürenizi uzat, uzatabilir, verimli çalışmanızı artırabilir. Onun dışında mesela şey oluyor, işte ders çalışıyorsunuz, o sırada şey bir anda böyle diyorsun ki şunu yapmam gerekiyordu, şunu şunu yazmam gerekiyordu falan. O anda o işi yapmayın, bölmeyin ders çalışmanızı. Önce e, işi, dersinizi çalışın. Derse, ders çalışırken aklınıza gelen ve önemli, unutmamanız gereken bir şey olursa küçük bir not defteriniz olsun. Oraya not alın. Aranızda onları halledin ki böylelikle daha verimli, uzun süreli çalışmalar sergilemiş olabilirsiniz. Ya zaten altın anahtar hepiniz için e, temelden, bazalden günlük çok verimli şekilde, düzenli şekilde konuları bitire bitire, yanlışları anlaya anlaya, deneme çöze çöze. Yani bu bir süreç. Bunun e, devamlılığı başarı getiriyor. Her gün bir doz da olsa, biraz da olsa o e, heybeye bir şey katarsanız sınavın sonucunda başarısız olma ihtimaliniz yok bence. Eğer odaklanma problemi yaşıyorsanız yine kanalımda bir saatlik ders çalışma videosu var. İsterseniz o video ile beraber benle beraber çalışmaya başlayıp e, o bir saat süre bittiğinde, video kesildiğinde ara verip isterseniz on on beş yarım saat artık yemek arası ve ne kadar veriyorsanız tekrardan çalışmaya benle devam edebilirsiniz o videoyu tekrar izleyerek. Ya ben kendim üzerinden değerlendirecek olursam gerçekten hem on ikinci sınıfta hem on birde hem de mezun senede iyi çalışma gösterdiğimi düşünüyorum. E, hepsinde de çok çalıştım. Üçünde de çok çalıştım.
Mezunda kazanmamın sebebi artık bir şeylerin oturmuş olması, devamlı tekrar ediyor olmam, soru kaçırmamam ve yanlış sayımın azalması. Yani gelişim de şöyle, ben bu üç senelik çalışmayı mesela bir senede nasıl yapılabilir diye özetleyecek olursak daha e, odaklanmalı, daha yanlışa hitap eden, daha eksiği götürmeye yönelik çalışmalar. Ben çünkü ilk başlardaki hatam şuydu. Yani sorular güncellenmiş ama eski soruları da çözüyordum. Ya da kitap doldurma diye bir telaşım vardı. Tabii ki de şu anda daha sınava dokuz ay var. Kitap doldurma sizin birinci hedefiniz olmalı. Ama zaman geçtikçe, kitaplarınız doldukça belli bir süre sonra artık sınava yönelik, yanlışlara yönelik, eksiklere yönelik, neti arttırmaya yönelik e, çalışmalar izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu bir taktik sınavı bana kalırsa. Taktik ve çok kafaya takmama sınavı gibi bir şey. Rahat bir şekilde, düzenli şekilde çalışırsanız, eksiklerinize yönelik çalışma sergilerseniz gerçekten çok güzel dereceler elde edeceğinizi düşünüyorum. Hafta içi ders veya okul, dershane olduğu zamanlar günlük üç dört saat en az, hatta beşe zorlarsanız çok güzel olur. Daha fazla zaten mükemmel. Hafta sonu veya boş olduğunuz günlerde de burada yedi sekiz saatlik çalışmalar sergileyebilirseniz gerçekten ve verimli geçiyorsa bu saatler çok iyi dereceler elde edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu devamlı sistematik şekilde, yani günlük belki hiçbir şey olmadığını, o sekiz saatte gerçekten bir şey öğrenemediğinizi, netinizin artmadığını düşünüyorsunuz ama bu yığılan bir şey. Yani bir anda göreceksiniz o artışı. Şu an her şey için çok erken. O yüzden siz devamlı, sürekli, istikrarlı şekilde çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Eğer kafanız karışıksa ya da başlamadıysanız, nereden başlayacağım diye bir düşünceniz varsa aklınızda, oturun. Yani birkaç video izleyebilirsiniz kendinizin seviyesinde olan insanlara. on birinci sınıf olabilir, on ikinci sınıf olabilir mezunlarla ilgili. Benim mezunlarla ilgili de bir tane videom var. Ee, izleyebilirsiniz. Sonra oturabilirsiniz. Nelerde eksiksiniz, neler yapmanız gerekiyor. T Y T'de mesela fixtir zaten. T Y T'de paragraf problem artık çözmek bence en başından beri olması gereken bir şey. İşte dil bilgisi Türkçe'de ya da edebiyat çalışıyorsanız ezberleriniz, belli bir program yapıp matematikte işte T Y T'de hangi konular var? Önemli konuları birazdan söyleyeceğim sizin için zaten bu konulardan gerçekten güzel çalışma, yani iyi öğrenmeniz gereken konular. Çünkü birçok konuya da hitap ediyor. A Y T kısmına da etkiliyor. Bunlara dikkat ederseniz işte fendir, sosyaldir, T Y T bir süre sonra biter. Ondan sonra denemeye dönersiniz. A Y T konuları daha aktif çalışmaya başlarsınız. Bu böyle herkes için il-, ilerleyen normal bir süreç. Ufak tefek, e, değişiklikler ya da öğrenme, e, şekilleri tabii ki de sizi etkiler ama bence düzenli, istikrarlı ve devamlı çalışma her türlü başarıya götürecek sizi. Matematikte bence özellikle dikkat etmeniz gereken konular kümeler, problemler, temel kavramlar, üslü sayılar, oran orantı, olasılık. Bu konular hem, e, sizin T Y T'de netlerinizin artışına, e, hemen yükseldiğini göreceksiniz diye öğrendiğinizde ve A Y T'ye de hitap eden konular. O yüzden bu konulara iyi çalışmanızı öneririm. Sonuç olarak, e, Y K S Düzen, istikrar, kararlılık, sakin kalma sınavı. Her gün heybenize bir şeyler koydukça gelişmeyi siz de fark edeceksiniz. Herhangi bir sorunuz, probleminiz ya da benimle paylaşmak istediğiniz bir şey olursa ben her zaman yorumlara cevap veriyorum. Sormak istediğiniz veya çekmemi istediğiniz bir video konusu olabilir. Yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Ben Sümeyye, Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisi, intern doktor Sümeyye'yim. Ay ne diyorum, ne, ne diyorum ben?